Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size Piranha araç içi şişme yatağın nasıl kurulacağını ve kullanımı ile ilgili detayları anlatmak istiyorum. Şu ana kadar kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederim. Özellikle vermiş olduğunuz yorumlar ve destekler için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu ve buna benzer ürünleri eğer kullandıysanız sizler de yorum bölümüne yazabilirsiniz. Şimdilik bir kutu açılımını gerçekleştirelim. Kutunun içinden neler çıkacak onları hep birlikte görelim arkadaşlar. Ben de ilk defa kutuyu açıyorum. Sizler gibi ben de merak ediyorum açıkçası. Bu arada kuracağımız araç hatchback bir araç ama almış olduğum üründe 135'e 85, 43 ve şişme yatak olduğu belirtiliyor. İki tane de şişme yatak, şişme yastık çıkacak içinden. Taşıma çantası ve taşıma kitinin, tamir kitinin olduğu belirtiliyor. Aynı zamanda SUV, sedan ve hatchback bütün binek araçlarda uygulanabileceği ile ilgili detaylar verilmiş. Şimdi kutu açılımını gerçekleştirelim. Bakalım dedikleri gibi içinden bu malzemeler çıkacak mı? Sanıyorum şunlar şişme yastıklar. Boyutu normal. Normal bir insanın hani kafasını rahatça sığabileceği büyüklükte. Kumaş olarak ve şey olarak baktığımızda kolay ama belki uzun süre yatacaksanız üstüne bir kılıf geçirmeniz, yastık kılıfı geçirmeniz daha uygun olabilir. Diğer ürüne bakalım. Bu ürün zannediyorum evet şişirme aparatı çıktı. Güzel bir şekilde katlanmış. Bu tamir kiti bahsetti. Yani delik vesaire olursa ufak bir tamir kiti var. Hani çok delineceğini vesaire bir şey olacağını zannetmiyorum ama böyle bir incelik göstermişler. Bu da önemli gerçekten arkadaşlar. Taşıma çantası burası gerçekten önemli. Çünkü bu kutuyu bir süre sonra kullanmayacağız. Ve taşıma çantasıyla birlikte de tek elle eğer çıkartabilsem çıkartamayacağım. Son olarak da taşıma çantasının içine yatak yerleştirilmiş şekilde bu vaziyette çıktı. Taşıma çantası da gayet kaliteli bir kumaştan yapılmış. Uzun süre sağlıklı kullanılacak gibi görünüyor. Kutuyu dediğim gibi bundan sonra çok fazla kullanmayacağımız için ihtiyacımız kutuya çok olmayacak. Kutu da biraz fazla deforme oluyor biliyorsunuz. Şimdi şeye bakalım. Evet, bunun yüzeyi de gerçekten çok iyi. Eğer çadırda çadır yatağı kullananlar varsa hani birebir çadır yatağı kumaşında ve kalitesinde diyebilirim. Güzel bir şekilde katlanmış. Hatta böylece katlanma şeyini de öğrenmiş olalım. Sanıyorum şuralardan evet şey yapacağız. İçine bakalım. İçinden bir tane garanti belgesi ve kolay kurulum şeyi çıktı muhtemelen. Bunu da okuruz. Özellikle sizin de kurulum yapmadan önce bunu okumanızı tavsiye ederim. Burada nasıl şişirileceği, neler yapılması gerekiyor onlardan bahsediyor. Türkçe anlatılmış. Orası da çok önemli.
Şimdi şişirmeye başlayalım. Arkadaşlar kullanma kılavuzunu özellikle okuyun. 12 wattlık girişe kablomuzu bağladık. Ondan sonra kullanma kılavuzunun vermiş olduğu talimatlarla şimdi burada 3 tane giriş var. Şu üçüncü giriş, bu ikinci giriş, bu da ilk girişi. Bu arada motor çalıştırmanıza gerek yok. Motor çalıştırmadan da hızlı bir şekilde üflediğini görüyorsunuz. Burada bir tane giriş var. Toplamda 2 giriş var yatakta. Bakalım şişirmeye başlayalım. Gayet kaçmaması için de, havanın kaçmaması için de güzel bir şekilde yapılmış. Basalım bakalım, şişirelim. Yavaş yavaş şişiyor. Bu destek tarafı yaklaşık olarak 3 dakika içerisinde şişti. Ama şurada tahliye hemen mesela şey söktüğümüzde hemen tahliye ediyor. Ona biraz dikkat etmek gerekiyor. Bu tarafta yatakta yavaş yavaş şişmeye başladı. Evet arkadaşlar, kurulumu gerçekleştirdik. Gayet kolay kuruldu. Toplamda 5 dakikalık bir zaman dilimini aldı. O yüzden rahatlıkla kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi yolculukta deneyeceğiz. Uzun yollarda, seyahatlerde, kısa dinlenmeler için bence kullanılabilir. Ama çarşaf ve yastık kılıfı almayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yorum ve görüşlerinizi yorum bölümüne yazmayı ve abone olmayı unutmayın.